Sporx. Ümit Davala. Fatih Hoca, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığını düşünüyor. Ümit Davala, Fatih Hoca'nın aklında Türkiye Futbol Federasyonu var. Galatasaray'ın eski futbolcuları Ümit Davala ve Ümit Karan, GSTV'de yayınlanan Kolaysa Bil Bakalım programında yer aldı. İşte Davala ve Karan'ın sözleri. Amatör ruhla çıkıyorduk. Ümit Karan, biz Ümit Davala ile oda arkadaşıydık. Biz Fenerbahçe maçlarına profesyonel kafayla çıkmadık. Amatör ruhla, taraftar hırslığıyla çıkıyorduk sahaya. Altın yıllarımızdı. Ümit Davala, Beşiktaş'ı da 6-0 yendiğimiz bir yıl vardı hatırlamıyorum. Altın yıllarımızdı onlar bizim. Fenerbahçe'ye şansım tutuyordu. Ümit Karan, Fenerbahçe maçlarını seviyorum. 12-13 gol attım kupalar dahil. Şansım tutuyordu. Sakin kalarak kupayı kaldırdık. Ümit Davala, o sezon şampiyon olmuştuk. Playoff diye bir şey çıkarmışlardı. Yine şampiyon olmuştuk. Sakin kalarak kupayı kaldırdık. Fatih Hoca mimarlık anlattı. Ümit Karan, İzmir'de ev yaptırıyordum. Ümit Davala, Fatih Hoca ve Müfit Hoca inşaata gittik. Hoca oturdu bize orada taktik gibi mimarlık anlattı. Adanalıyım dedim, Adana maçında oynatmadı. Ümit Karan, hocaya dedim ben Adanalıyım. O dedi. Neden söylemedin ya oynatırdım ben seni Ümit dedi. 2 hafta sonra Adana maçında beni kadroya almadı. En derbi Fenerbahçe maçı. Ümit Karan, en derbi Fenerbahçe maçı ya. Beşiktaş daha yeni yeni bir yerlere geldi. Artık daha profesyonel. Ümit Davala, eskiye göre derbiler daha az stresli. Artık daha profesyonel bakılıyor bu maçlara. Derbide ikisi stres yaparlardı. Ümit Davala, Hasan Şaş, bir Fenerbahçe derbisi öncesi stresten lavaboya gidip istifra etti. Ümit Karan, Arda Turan ve Hasan Şaş, Fenerbahçe maçı öncesi en çok stres yapan futbolculardı. Bu maçlarda oynaman lazım. Bir Galatasaraylı, Fenerbahçeliysen bu maçta oynaman gerek. Hoca aradığında ayağa kalkarım. Ümit Karan, valla alışkanlık ya. Fatih Terim aradığında hala ayağa kalkarım. Fatih Hoca, faal hocalar arasında en çok kupa kazanan 3. hoca. Daha ne olsun? Türk futbolunu yönetmeli. Ümit Karan, Fatih Hoca gibi ismi imparator olmuş birini eleştirenler de oluyor. Spor insanla yapılır. Zaman zaman tabii ki formsuz olabilirsin. Eleştirmek için bir şeyler bulmak lazım. Sevmediğin için eleştirmen doğru değil. Başardıklarını başarabilecek dünyada hoca gelmez. Aktif hocalar içerisinde en çok kupa kazanan 3 isimden biri. Bu kolay değil. Bana sorarsan Fatih Hoca'nın Türk futbolunu yönetmesi lazım, sadece Galatasaray'ı değil. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığını düşünüyor. Ümit Davala, Fatih Hoca, Galatasaray için mücadele ediyor ama Türk futboluna federasyonda bir başkan olarak da düşünülmeli.
Zaten düşünülüyor, kendisi de düşündü. İleride bu olabilir. Hocayı oralarda görmek isteriz. Sakatsın sakat dedi, oynatmadı. Ümit Davala, hafif ayağım burkuldu bir maçta. Oyundan çıkmak istedim. Çıkardı beni. Sonraki hafta idmanda sordu sakatlığın nasıl diye. İyiyim hocam oynarım dedi. Hoca da bana sakatsın sakat dedi. Oynatmadı beni. O zamandan beri sakatlığı bahane etmedim. İlk geldiğim gün. Ümit Karan, Florya'ya geldiğim ilk gün Fatih Hoca'nın yerine arabamı park etmişim. Hiç hoş bir başlangıç olmamıştı o zaman. Hoca maç seçmez. Ümit Davala, hoca maç seçmez. Her maça aynı hırsla çıkar. Kazanmak amacını taşır. 27 senem Fatih Terim ile geçti. Hoca benim için çok farklı. Seyirci olsa kazanırdık. Ümit Davala, pandemi başladığında bir Beşiktaş maçımız vardı. Seyircisizdi. İyi gidiyorduk hatta o zaman. Seyirci olsa o maçı kesinlikle kazanırdık. 3 puan kazanana ivme kazandırır. Ümit Davala, şu an iki tarafın da çok ihtiyacı var 3 puana. İstediği gibi gidemiyorlar. Bir 3 puan kazanan takıma ivme kazandıracaktır. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.